Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Yine sizler için güzel olduğunu düşündüğüm on soru hazırladım. Bu sefer yalnız şöyle bir farklılık yapacağım, yaptım arkadaşlar. Soruları çözmeyeceğim. Soruların çözümünü size bırakıyorum. Yorumlarda görüşmek üzere diyerek birinci sorumuzdan başlayalım. Uygurların yerleşik hayata geçtiklerini gösteren en net kanıt aşağıdakilerden hangisidir? Uygurların yerleşik hayata geçtiklerini gösteren en net kanıt hangisidir? Ticari, fa- ticari faaliyetler yapmaları, alfabelerinin olması, halktan arazi ve toprak vergisinin alınması, düzenli ordunun kurulması, teşkilatçı bir yapıya sahip olması. Arkadaşlar sorunun cevabını bildiğinizi düşünüyorum. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden sonra görülen uygulamalardan birisi değildir? Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden sonra görülen uygulamalardan birisi değildir. Hicri takvim, ikta sistemi, veraset sistemi, cihat anlayışı, kadılık teşkilatı arkadaşlar. Şıklarımız yine yorumlarda e, doğru cevabı yazmanızı rica ediyorum. Hemen üçüncü soruya geçtim. Aşağıdaki padişahlardan hangisi Topkapı Sarayı'nda yaşamamıştır? Topkapı Sarayı'nda yaşamamıştır diyor. Şıklar birinci Selim, birinci Mehmet, ikinci Mehmet, ikinci Bayezid, ikinci Selim. Topkapı Sarayı hangi padişah döneminde yapıldı? Bunu bulursak sorunun doğru cevabına da ulaşırız. Dördüncü sorumuz, yükselme döneminde aşağıdaki devletlerden hangisiyle mücadele edilmemiştir? Yükselme döneminde hangisiyle mücadele edilmemiştir? Safeviler, Memlükler, İlhanlılar, Portekiz, Avusturya şıklarımız arkadaşlar. Doğru cevabı bekliyorum. Tabi doğru cevabı bekliyorum diyorum ama bilemediğiniz soruları da e, yorumlara yazarsanız ben cevaplamaya çalışacağım. Yukarıdaki gelişmeler düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Hangisi dışarıda kalır? Dört tane madde var arkadaşlar. Bakalım. Osmanlı'da ilk rasathaneyi kurdu. Miratül Memalik adlı eseri yazdı. İlk Osmanlı Şeyhülislam'ıdır. İstanbul'un ilk kadı ve müderrisidir. Hangisi dışarıda kalır? Hızır Çelebi, Molla Fenari, Lütfi Paşa, Takiyüddin Mehmet, Seydi Ali Reis. Eşleştirmeleri yapın arkadaşlar. Doğru cevabı yazın. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Abdülmecit dönemi yayın organlarından birisi değildir? Abdülmecit dönemi yayın organlarından birisi değildir. Şöyle bir e, bilgi vereyim arkadaşlar. Dört tanesi Abdülmecit dönemi yayın organı, bir tanesi ise Abdülaziz döneminde e, çıkarılmıştır? Onu tabii ki söylemeyeceğim şimdi. Ama şunları söyleyebilirim arkadaşlar. Tercümanı Ahval neydi? İlk özel gazeteydi değil mi? İlk özel gazete. Tasviri Efkar neydi peki? Tasviri Efkar. Bu da özel gazete arkadaşlar. Farkı ne diğerinden? İlk değil. Bu da özel gazete. Vekai, Vekai Tıbbiye. Bu da arkadaşlar ilk Türk dergisiydi. Vekai Tıbbiye ilk Türk dergisi. Diyojen neydi arkadaşlar? İlk mizah dergisi. Ceride-i Havadis ise bu da arkadaşlar ilk yarı özel, pardon yarı resmi gazeteydi. Yarı resmi gazete. Hangisi Abdülmecit döneminde e, çıkarılmamıştır? Abdülmecit dönemi yayın organlarından birisi değildir. Bekliyorum arkadaşlar cevabı. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği savunma cephelerinden birisi değildir? Savunma cephelerinden birisi değildir. Hicaz, Yemen, Kanal, Suriye, Filistin, Çanakkale, Irak ve Musul arkadaşlar. Dört tanesi savunma cephesi, bir tanesi de hadi söyleyeyim bir tanesi ise e, hücum cephesi arkadaşlar. Hücum ettiğimiz cephelerden birisi. Yani taarruz cephesi. Sekizinci sorumuz geldi. Yukarıdaki gelişmeler kronolojik olarak sıralandığında hangisinde doğru verilmiştir? Kronolojik sıralama arkadaşlar. Milli mücadelenin hazırlık evresin, evresine ait dört tane madde var arkadaşlar. Havza Genelgesi, İstanbul'un işgali, Amasya Görüşmesi, temsili heyetinin, temsil heyetinin Ankara'ya gelişi. Bu dört maddeyi sıralayalım arkadaşlar. E, kronolojik olarak e, öncelikle hangisi yaşanmıştır, sona doğru gitmeye çalışalım. Dokuzuncu sorumuz. Cumhuriyet'in onuncu yılında köylüye yönelik olarak çıkarılan gazete aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet'in onuncu yılında köylüye yönelik olarak çıkarılan gazete hangisidir? Halk, Kurun, Yurt, İkdam, Hakimiyeti Milliye şıklar arkadaşlar. Halk, Kurun, Yurt, İkdam ve Hakimiyeti Milliye şıklarımız. Geldik son soruya. Selanik'te Atatürk'ün evinin bombalandığı haberleri üzerine bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da yaşanan olaylara ne denmiştir? Selanik'te Atatürk'ün evinin bombalandığı haberleri çıkarılıyor. Aslı yok. bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da buna karşı olaylar yaşanıyor. Bu olaylara ne denir? Kanlı Noel, Razgard olayı, altı yedi Eylül olayları, yirmi yedi Mayıs askeri müdahalesi, Beyaz Devrim şıklarımız arkadaşlar. Bu şekilde on soru sormuş oldum. Ce- sorular benden, cevaplar sizden arkadaşlar. Yorumlarda görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.